Hocam Azerbaycan'dan soruyorlar. Bir kimse ilim talebine başlarsa, fıkhında bir mezhebin usulünü, fıkhını öğrenirse bu mezhebin usulüne sonradan eklenmiş bid'at usulleri nasıl bilecek? Örneğin bir Şafii mezhebinin usulünü öğreniyor ama bu mezhebin içine sonradan eklenmiş usullerin selefin fehmine, menhecine ters geldiğini nasıl anlamalı?
Şimdi evet bir insan ilim talebesi olmak için dedik şarttır. Olmasa olmazdır. 1300 senedir, 1400 senedir ilim böyle gelmiş, böyle de devam edecektir. Nedir? Bir alemin yanında usulüyle ilim öğreneceksin. Yol haritası neyse basamak basamak onuyla gideceksin. Bugün de bunun da adı dört mezheptir. Senin ülkende hangi mezhep var ise ilim talebesi olmak istiyorsan önce gidip birinci basamakla başlayacaksın. O ilim alemin yanında hangi ilmi itkan ediyor? Hanefi ise, Şafii ise, dört mezhepten birisi ise gidip onun önünde diz çökeceksin, ilimleri öğreneceksin, usulleri öğreneceksin. Ondan sonra aşama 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 hatta sen eline icazet aldın, ondan sonra hakkın var senin racih mercuhta ne yapacaksın? Antrenman yapacaksın. Ondan sonra ilmini genişlettirirsin, icazetin kuvvetlenir, alimler sana onay verir. Ondan sonra ne yaparsın? İçtihad edersin meselelerde, bu bundan daha kuvvetlidir, bu bundandır, bundandır diye başlatırsın. Bu ana çizgisi. Arkadaşın sorusuna gelirken diyor ki ben gittim bir Şafii mi dedi. Bir Şafii mezhebinin usulünde bozuk şeyler var ise, bid'at şeyler var ise bunu bize öğretiyorsalar. Böyle bir şey yoktur. Olsa biz demeriz size gidin Şafii olun, Hanefi olun, Hanbeli olun. Hayır. Öyle bir şey yoktur. Usullarda hata yoktur. Usullar doğrudur. Çok cüz'i meseleler var ise o usulların esasını bozmuyor. Anlatabildim? Usullarda hata yoktur. Ama o alim hata nerededir? O alim çor çoruna mutaassib ise o sene o taassubu öğretir, o taassup da hatadır.
Yoksa normal metin kitaplarında bir hata yoktur. Velev ki bu meseleleri öğrenirsen ama sen öğrenmek zorundasın. Onun için burada ne olur? Hangi alim daha ılımlıysa, daha mutedil ise, taassuptan uzak ise o alimin yanına gideceksin. Allah Teala sana akıl vermiş, iyilerini seçeceksin. Mevcudların en iyisi. Yani de iyisi yoksa mevcutten idare edersin. Ondan sonra ne yaparsın? Başka birisi yanında sana metod öğretecek. Nasıl dinini talep ediyorsun, ne doğrudur, ne doğru değil, onları da öğreneceksin. Ama o alimi de bırakmayacaksın. Çünkü o senin neyidir? Emniyet. Emniyetindir senin. Onun için arkadaşlar bu fitne, bu şüpheyle, bu bir şüphedir atıyorlar. Mezhebi iptal edenler bu şüpheye atıyorlar. Bu şüphe de şeytandandır. Bu şüphe şeytandandır. Atıyorlar bu şüpheyi, hatta ne olsun insanlar? Mezhepleri bıraksınlar. O zaman ne olurlar? Kendi başlarına kalırlar, başı boş. Başı boş insanın ürfunda ne derler ona? Bir tane başı boşsa, kural tanımıyorsa ne derler ona halk dilinde? Serseri derler. Biz de mezhep tanımasak, kural tanımasak ne olur? O başı boş gibi şeriatte başı boş olur. O sokaktaki serseriden daha tehlikeli olur. Sokaktaki nedir? Kendine zarar verir. Ama bu hem dinine hem Allah'ın dinine hem kendi dinine hem etrafına zarar verir. Hem de ahiretine zarar verir. Onun için biz mecburuz, uyacağız. Bir de elhamdülillah her zaman alimler var, varisler var. Yer üzerinde bu iş dört dörtlük gidiyor. Dört dörtlük gitmeyen hata kimdedir? Bizdedir. Yoksa ilim arayan bugün de her yerde var elhamdülillah. Evet.